Selam gençler, Crazy Craft'a hepiniz hoş geldiniz. Ama şöyle bir ayrıntı var. Bu lan oğlum siyah, her yer siyah oldu.
<laughs> İşte biz kötülerin lordları, sen bize artistlik mi yapardın?
Göremiyorum. Göremiyorum.
Ha?
Arkadaşlar artık vallahi bittik.
Sen miydin lan artistlik yapan?
Ya işte ben bunu biliyordum.
Tut tut.
Yani şimdi bunlar bak ikisi de süper kahraman oldu. Ben hala sivilim, tamam mı? Ben normal bir insanım şu an. Bunlar bana böyle zulüm çektirecek şimdi ben yapana kadar. Heh, gördüğün gibi ha.
Tabii ki de çektireceğiz
Ha.
Biri yeşil şeyler atacak, biri o anı atacak, biri donduracak, biri şey yapacak.
kardeşim.
Emat da giymiş hemen zaten.
Ben hala süper kahraman değilim ama olsun olsun.
Buradaki tek süper kahraman değil, süper kötü diyeceksiniz bana. Neymiş?
Yani.
Ben Gazmen'im. Gaz çıkararak gidiyorum.
Kuru
Arkadaşlar.
<laughs>
fasulye adam.
<laughs> Kuru fasulye men.
Kırmızı silahı.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Şunları da bir ara temizlememiz lazım evimizden. Ortak evimiz çünkü arkadaşlar burası.
Biz pardon.
Ha, ne dedin ne dedin ne dedin, bir daha söyle bakayım oraya bir daha.
<laughs>
Evin içinden geç.
Arkadaşlar burayı beraber yapmadık mı şimdi yani? Niye böyle yapıyorsunuz yani?
Yo.
Beraber mi?
Hı?
Ben Cacat'la yaptım.
Koyduğun ne?
Pardon, Emat'la yaptım.
<laughs>
Vay be. Vay be.
Güzel, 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 güzel.
Cacat'la Word Edit'le tekrardan yapıştırmıştım. <laughs> Evet.
Ortalıkla karıştı. Gerçekten Mini Crazy her şeye rağmen güzel gidiyor. Biraz yavaştan gidiyoruz ama bak bu şimdi Mysterio'yu görünce benim şu an kanım kaynadı Burak'a. Artık sanki.
Hadi kaynadı mı? Bak ben de gazı patlattım. Ha ha.
Sen patlat. Şimdi ben birazdan sürpriz karakterimi yapayım mı?
Ha ne oldu?
Sen ondan sonra gör. Seni Burak'a.
Ha, kıskanç. Maestro mu yapacaksın ha? Yapamazsın. Ama paralel bir şey diyeyim mi?
Mysterio yapamam.
Mesela Nether'a gittiğimizde yapabiliyor olabilsin bence. Çünkü paralel evren.
Oo.
Hani
Benim de size bir sürprizim var. Sunucuya giremiyorum.
Allah kahretsin.
Buradasın ama.
<laughs> Boş ver. Zaten varlığı yokluğu birdi Batu. Biz seninle devam edebiliriz.
<laughs>
Bir şey soracağım. Sen Deadpool musun? Sen yani çakma bir Deadpool falan mı oldun?
Ben şu an Noel dayı Deadpool karışımı bir mixim. Şimdi Burakay, bir dakika Emat bir şey söyleyeceğim.
Dead Baba.
Ben Burakay'ı böyle görünce benim çok boş hissediyorum kendimi. Şu an benim bir karakter olmam lazım. Böyle.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen normalde de boşsun zaten. Hadi devam et. <laughs> Darat darat darat.
Oo!
Tamam, şimdi bu aramızdaki bütün kötülükleri bir sürelik rafa kaldırıyoruz ve şimdi bazı malzemelere falan ihtiyacımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsini tek başıma yapamam.
Emat yürü, Emat yürü. Malzeme diyor. Yürü yürü bizden. Ya Emat
Aa, dur.
Ha.
niye çiçeğimi çalıyorsun ya? Oğlum sen hıyar mısın ya?
<laughs>
Ya bir çiçek ya.
Bolca level, Tutridium ve kara ormana falan gitmemiz lazım. İlk önce hangisini yapsak?
Bilmiyorum. Bence ilk önce eğlenelim ya Batu. Gel benimle birlikte. Elimde çok güzel bir eğlence malzemesi var.
O ne? Ministry mi?
Gel. Emat şeyini versene bana, aleti. Aleti ver kardeşim benim. Aleti ver.
Ah.
Aynen kardeşim benim. Ver.
Ne oluyor lan?
Ver.
Aha.
Hayır.
Sen bir şöyle bir
Evet.
Aa!
yer altından bir
Hadi bir daha, bir daha.
Neredesin Batu? Batu neredesin? Dur bir dur dur.
Hayır ya.
Oh.
Tuttum mu seni? Ha?
Tuttun.
Tuttun. Tuttun mu?
<laughs> Tuttun bak.
Ay yok dur bir dakika.
<laughs>
Bir dakika bir dakika dur. Lan dur dur kaçma, kötü bir şey yapmayacağım.
Ha.
Lan.
Oo!
Gel bir seni bir arkamdan bir gazı bir al bakayım.
Abi arkanda kalınca ben biraz gazı <laughs> gaza var.
<laughs> Gazı al, gazı al, gazı al, gazı al.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz havada?
Hoppa! Koy onu Batu yere. Batu yere koy. Zaten 2 saatte geliyor.
Niye koyamıyorum?
Koyu.
Piramidin orada mısınız?
Ha o zaman dur. Kuma belki koyulmuyor. Bunun üstüne koymayı dene.
Buna da koyulmuyor. Şuna koyalım. Aha.
Ha.
Ya
Geliyor.
İşte.
neredesin?
Şu an like atanlar için bu geliyor. Batu'cum hiç like abone istemiyorsun. Sen YouTuber'lığı unuttun mu oğlum ya?
Aa evet, unuttuk bu arada.
Okula gömüldün.
Ya okula gömüldük valla, YouTuber'ları unuttuk.
Okula gömüldün, unuttun.
Burak abi like istesene be, ben unuttum ya.
Arkadaşlar az çok demeyin, şu fakiri es geçmeyin. Bir like atın. <laughs> Gözünüzü seveyim.
Allah rızası için. Allah rızası için şimdi. Aha geliyor geliyor.
Atın şimdi. Geliyor. Aha, like atmadıkları için. O oha!
O yukarı
Bu ne?
Durun lan, neredesiniz?
geldi.
Biraz yukarı bak. Dur Batu. Ben seni götüreceğim abin olarak. Gel kardeşim.
Oo.
Gel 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 gel.
Oo.
Bu ne?
Bu ne be, şey gibi.
Gel gel.
Neydi onun adı?
Allah, Allah kahretsin.
Renkli atlar vardı ya.
Çok özür dilerim Batu, bir dakika.
Abi sen beni top gibi sektiriyorsun böyle ya.
Seni git.
<laughs>
Emad gel takip et bize. Gel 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 gel, seni de götüreceğim.
Nereden gidiyorsun?
Gel. Oğlum dümdüz işte gittik.
Hah, burada bırak, burada bırak.
Batu.
Oo, havada bir şey var.
Neredesin? Allah.
Gökkuşağı, bulut.
Aa, tecrübe iksiri. Tecrübe iksiri. Bir sürü.
Aa ciddi misin?
Evet evet, tam ihtiyacımız olan şey.
Gerçekten.
<laughs> Bravo
Batu
Havada köpek balığı
Burak abi.
hemen Batu, Batu hemen kullanma.
var.
Çünkü level kasmak zor ya.
Evet evet, bir de ölüyoruz falan.
Mesela o
Köpek balıkları, uçan köpek balıkları kuruyor bunu.
şey yapabiliriz aslında, onları öldürüp level kasabilir miyiz?
Bakıyorum, deniyorum.
Dene bakayım, belki level alınıyorsa XP geliyorsa çok iyi oğlum.
Geliyor, XP geliyor bak.
Buradan direkt kasalım işte sana XP.
XP farmımız hayırlı olsun arkadaşlar.
<laughs>
Aynen öyle
<laughs>
Ya öldüm.
kardeşim benim. İşte Emad gibi ezik olursanız ölürsünüz arkadaşlar. Değil mi Batu kardeşim benim?
Ya beni almaya gelsene abi.
Evet.
Yok kardeşim, o bir kereydi. O bir kereydi kardeşim benim. Ya Batu böyle XP kasacağımıza gel Nether'a gidelim ya. Gözünü seveyim ya.
Evet ya, biz niye Nether'a gitmiyoruz ya? Kuars keseriz.
Ya yürü ya. Aynen öyle ya. Gel dur, öldürmeden getireyim seni. Gel gel gel, tuttun.
Ya var ya. Ya Mysterio şu an Mysterio'yu bir daha böyle göremezsiniz.
Tuttun değil mi?
Bak son görüşümüz, böyle iyi görüşümüz.
Hangi karakteri yapacak bilmiyoruz ama bari iyilik yapalım masaya yanımız.
Sürpriz, sürpriz, sürpriz olacak o.
Vay surprise. Emad'la en sevdiğimiz şey değil mi Emad'cığım?
<laughs>
Yani evet.
Kardeşim benim neredesiniz? Bana bir işaret çakın.
Bak bak sol tarafta bak bir sürü şey oradayız. İlk senin o ışın vardı ya.
Emad'ın seni trollediği yerdeyiz.
Kule diktin. Ha aynen.
O trolleme değildi kardeşim benim ama neyse, burada kırmızı kırmızı birisi var.
Ha.
Şöyle biraz gaz atayım da buranın biraz havasını bir
Oo.
Burada çok iyi parlıyorsun burada bu arada.
değiştireyim.
Evet, çok aşırı parlıyorsun.
Evet bir şey değil mi?
<laughs>
Pelerinim aşırı iyi gözüküyor. Aa Batu, ben seni direkt Kuarsların yanına bile getirebilirim ki.
Aa evet, bir deneyelim mi? Tepedeki kuarslara gitmeyi.
Hayır.
Abi hadi be, gel şuraya işte ya.
Hayır.
Bak ben olmadan sen de olamazsın. Mysterio'ya düşman lazım.
<laughs> Sen
Lan beni de alın.
kendi ellerine düşman mı yapacaksın? Emad bir tane daha bundan yapacaktık kankam.
Ha burada var, burada var.
Al Batu. Dur Emad'ı getiriyorum bir dakika. Emad neredesin?
Beni de al, beni de al.
Emad böyle durumlar için şey ateşi yapalım böyle. Neydi onun adı? Anladın mı? Hani kurtulmak için denizlerde oluyor gemilerde.
<laughs> Sen zaten şu an fişek gibisin.
İşaret fişeği, işaret fişeği.
Çok parlıyorsun.
Ya nesin sen?
Evet.
Ben makineyim makina.
Kafan deniz feneri gibi abi.
Neredesin? <laughs> O iyiydi be.
<laughs>
<laughs> Gel Batu bak bak şurada var. Batu gel.
Oo burada da var, burada bak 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 bak.
Topla topla. Topla.
Abi senin kafan çok parlıyor.
Almıyoruz XP.
Benim geleceğimden daha parlak duruyor.
<laughs> Ya evet rahatsızsın ya. Batucuğum topla kardeşim. Al o XP'ler içinden geç.
Bir rahat 30-40 level toplamamız lazım toplamda.
Batu işte toplamda ha. Onu şey yapacağız. İlkten mesela aynen öbür türlü çok zor toplarız kanka.
2.20'lik. Tabi tabi 2.20'lik yeterli bize.
Öbür türlü.
Ya bırak. Biz de Crazycraft oynadık geçen sene. Bir şey diyeceğim şimdi ama geçen sene elinize <laughs>
Ha içinden biz geçen sene biz sizin içinizden geçtik kardeşim. Tamam mı?
Bu arada tartışmaya açık bir konu.
Geçen sene birileri ağlıyordu.
Geçen sene Crazy'de kimin daha üstün olduğu da.
Yorumlara yazsınlar.
Arkadaşlar geçen sene değildi aslında. Aynı sene içerisindeydi de.
Aynısı.
<chuckles>
Geçen sezon diyelim.
Evet.
<laughs> Harbiden.
Ay belki Batu bunu 2023'te atacak.
Evet. <laughs>
Emad.
Aa evet.
Emad seneye görüşürüz. <laughs> Ay.
Ay Burak'a artık kafam parlamıyor. <laughs>
<laughs> Gel Batu öldür şunları. Al kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Al XP'leri al arkana.
Öldüreceğim de. Emad masayı getirmedin değil mi?
Ben getirdim, ben aldım.
Oo abi sen var ya muazzam bir adam olmaya başladın
Burak'a dedi ya ben
Ben
abi.
getireceğim diye Batu abi.
ellerimle düşman yapıyorum. Al.
<laughs> Magic kısmının birini açtım, bir tanesi kaldı. Abi onların hiçbir salmayan XP'si.
Sana dedi ki gel gel. Al bak burada ne var.
Neyse şurada Allah'tan bol bol şey varmış.
Oo arkada dur dur dur. Getiriyorum. Bir ordu getiriyorum. Hazır mısınız?
<laughs> Hazırız kardeşim benim. Batu kaç level oldun kankam?
Şu an bir 15, 14 oldum tekrar. Bir 6 level'da. Oh oh çok güzel geliyor be oğlum, çok iyi be.
O nesin be sen? Sen nesin kardeşim benim? Bana bunu söylesene.
Ben Mysterio'nun düşmanıyım. <laughs>
Oo! Sen ciddi misin?
Come
Sen
Yok be,
on.
ciddi
Maytap geçiyorum be, Maytap geçiyorum. Hepimiz burada şu anlık kardeşiz ya.
Batu abi, Batu abi koş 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 koş.
Evet, Maytap geçeceksin zaten. Benim bir düşmanım olamayacak kadar eziksin.
Burak'a geç. Bak şimdi Doktor Octopus'u elinizden defalarca çalışımızı hatırlatmak isterim.
Aa!
Ya gel de şunları öldür.
Burak, Batu abi, Batu abi.
Batu çocuk senin yüzünden öldü be Batu.
<laughs>
Batu çocuk senin yüzünden öldü kardeşim beni. Ayıp değil mi? Batu arkada XP'ler kaldı.
Vallahi bu adamla bir şey yapılmaz.
Hepsini topluyorum, hepsini topluyorum. Bak sana koyuyor XP'ler, bak görüyor musun? Bak parlak kafan çekiyor onları. Oo.
Baba şuranın önün dolu, önün dolu. 21 oldun.
Oh 21.
Arkaya geç.
Burak, ya bu falcılar olur ya, falcıların önünde bir küre olur.
Batu. Batu.
Ha.
Burak abinin kafa aynı o.
<laughs>
Batu, Batu neredesin? Batu neredesin?
Abi masayı getirsene <laughs> Allah rızası için. Ama Emad sana çok dalga geçiyor bak, niye böyle?
Masanın olduğu yer. Tamam sen neredesin onu söyle ha bak.
<chuckles>
Gast'ın oradayım, Gast'ın oradayım ben de.
Bak o gazı ben tutuyorum.
Aa, sen mi tutuyorsun onu?
Al. <laughs> Anlamadım mı? Onu getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Al. Aa Batu! Batu bunlar ne?
O ne? Onlar ne lan? Lan çok tatlı. Hayır.
Neresi tatlı lan? Kafan mı iyi?
Abi mor.
Ay çok tatlı da benim şapkam.
Batu izle.
Abi ölmüyor bunlar.
Batu. Batu. Batu bak.
Abi dronları. Ah, evet bu morları da öldür.
<laughs> Dronlarla öldürüyorum onları ya.
<laughs>
Yok böyle bir şey.
Temizlik robotunu açtı Burak ha.
Oğlum çok güzel bir şey ya. İnanılmaz güzel. Yardım edeyim mi Batu?
Abi şu morlara biraz yardım ya. Bunlar çünkü mahvetti beni. Hah öldü tam bir tanesi. Oy güzel XP verdiler ha.
Ah.
Oy birer level birer level.
Aa ben de bir şey aldım.
Oh bunların hepsini topla.
Bunlar değişik bir şey düşürüyor. Bak masa nerede göstereyim mi? Bak şurada.
Hah masamız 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 bizim masamız. <laughs>
Bizim masamız. Bizim. Aç bakalım.
Arkadaşlar biz olması için beni de almanız gerekiyor ya.
Ama dur sen şimdi dahil olacağım birazdan. Şimdi <laughs>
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 abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Son alt level'ımız. O da Doctor Strange'in şeyini açmak için. Tamamen kendisini açmak için artık.
Doktor Strange mi yapıyorsun?
Ay söyledim. Hayır ya.
Lan!
Lan!
Söyledim ya.
Bu saatten sonra düşmanız kardeşim benim.
<laughs> Yardım da mı etmeyeceksiniz artık? Hayır ya. Niye söyledim ya?
Neyse sen bana etmiştin. Ne derken laf etmemiştin. Dur ben seni götüreyim. Gel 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 gel.
Buğra abi sürprizi duyunca kafası bir parladı.
Gel bakayım.
<laughs>
Ya evet kafayı artık seni bir parlatacağım.
<laughs>
Tamam mı kardeşim benim? Nasıl Batu güzel uçuyor muyuz ha?
Burak abi ne yaptın bize? Oh. Çankların arasına sıkıştırdın beni.
O bir dakika. Çakların arasında değil burada büyülü bir şey var.
Oh! Beni lavın içine bıraktı.
Bu ne?
Oha! Daha ismini söyledim sadece karakterin.
Onu
Hemen düşman belli. Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Hadi Batu kardeşim. Batu alırsın. Batu alırsın. Batu arkanda da var Batu.
Piyasaya geri döndük. Evet. Gel buraya. Gel buraya.
Gel git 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 öldür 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 öldür. Oğlum mor bir şey.
Ekranım siyahlaşıyor.
Allah'ım. Evet işte.
Oğlum kırmızı bir şeyler sana doğru yaklaşıyor.
Onu diyorum işte.
Aa! Gece oluyor.
İşte bir şey var burada. Bir yaratık var.
Işıklar gidip geliyor. Buraka Buraka
Evet.
Aa!
ampulü değiştir.
Ya oğlum.
<laughs>
<laughs> Ya ama abi bir şey diyeceğim. Güzel tespitler yapmıyorum bak, gerçekten sanki ampulün sönüyor falan.
Yapmıyor.
<laughs> Baksana bir de orada dursana bir, dursana bir.
Hayır.
Sana bakınca harbiden öyleymiş gibi gözüktü.
Buğra abi fişten çıkarıp takıyorlar gibi. <laughs>
Oğlum siz çok saygısızsınız lan. Ben gidiyorum yine.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Bu Emad gerçekten seninle çok dalga geçiyor biliyor musun? Bence sen tarafını düşün yani bence.
Ha falan anlamıyordum.
İt beni. Aynen. Tamam yine bak kıl payı şey oldu da.
Oğlum.
<laughs>
Yemek verebilirim istiyorsa. Evat masa senin orada.
Yok yemeğim var.
Evat masa orada mı?
Tamam masa.
Masa orada mı Evat?
Arkadaşlar masa falan yok burada.
Emad?
Ciddi. Gerçekten.
Bulmam lazım. Durun nerede ki?
Gaz mı patlattı acaba?
Yok yok.
Yok sanmam da.
Allah kahretsin.
Buraka. Buraka. Buraka.
Dur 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 uçacağız. Dur dur sakin ol.
Ölme. Ölme.
Allah kahretsin.
Öldün mü?
Öldüm.
Abi ben de ölüyorum.
Öldüm.
Işıklar içinde uyu Burak.
<laughs> Hayır ben de
<laughs>
<laughs> Batucuğum gel al kardeşim benim.
ölüyorum.
Al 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 al. Neredesin kanka?
Masacı Burak. Hah hah işte bu işte bu işte bu be. Şimdi ne oldu?
Aa bir şey diyeceğim. Bakın bana.
Neredesin?
Kafa parlamıyor.
Aha.
Kafayı bir şekilde kapatıp açabiliyoruz.
U tuşu.
Ha, kafayı çıkarmadan mı böyle oldun sen?
Ama nasıl yaptım bilmiyorum.
Aa.
U değil Emad.
Open mask. Open mask hangisi? I tuşu.
Bilmiyorum. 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 Open mask'ım yok arkadaşlar. Open mask.
Nasıl yok?
Ha, right shift'miş. Allah kahretsin, ne oldu, yanıyorum. Ya siz...
<laughs> Hala kontrol bakıyor.
Emad sen bir daha benden bir şey isteme, tamam mı? Ne yapıyorsan yap, ben gidiyorum artık. Ben gidiyorum.
Harbiden ya. Abi bak tarafını gerçekten düşün.
Batuhan bir şey diyeceğim.
Bu Emad bak senin sabahtan beri hem aşağı itmesine zaten bir şey demiyorum da sabahtan beri kafan parlıyor.
Ben itmedim ki
Oğlum.
Yok şuran parlıyor, yok buran parlıyor.
aşağı.
Oğlum aşağı iterken sen neredeydin Batu?
Ben Strange'i açmaya çalışıyorum.
Ben aşağı itmedim.
Ben ekranı açmıştım, bir baktım sağda seni aşağı itiyor.
Ben itmedim arkadaşlar.
Ya yalanına tüküreyim.
<laughs>
Aa, ben lava düştüm.
Ya
Allah'ın işine bak.
Aa, ben gerizekalı olabilirim.
öyle işte.
Space'e bastım, lavın oraya gidiyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim olabilirsin değil, öylesin.
Arkadaşlar bayağı lavın dibine gidip space'e bastım.
Strange'i açtım sonunda.
Ne? Açtın mı?
Evet. Ama yazdırmam lazım diye tabii ki işte flash belleğe.
Oo.
Ha, şimdi senin bir de flash belleğe ihtiyacın vardır Allah bilir.
Burak'a ben kendi
<laughs>
Ha?
flash belleğimi kendim yaparım derdim ama.
Olmadı DVD'ye yazarız.
Ha?
Şimdi masayı buraya koydum. Tamam mı?
Tamam.
Masa artık burada. Şimdi bu şeyi sen şimdi vermiyor musun flash'e?
Ya al, al, al. Geri alırım ama, tamam. Ya bir de gidip ne koyuyor ya?
<laughs>
Oğlum sen rahatsız mısın?
Bir de biz buna yardım ediyoruz.
Bu flash mavi olmuş.
Ha, az önce boyadım onu. Virüs attım içine.
<laughs>
<laughs> Ben güvenemedim buna. Niye böyle oldu?
Kardeşim virüs de. Flash bellekten seçmeyi unutma şeyi.
Doktor Strange'i koydum.
Kaseti seç. Koydun mu?
Ay tütürüdüğümü bulmaya gideceğiz. Bende şey var. Miner's Dream var 3 tane. Bunları değerlendirelim.
Vay be. Hıyara bak be. Ay. Evet sen geliyor musun?
Beni al... Arkadaşlar sağ olun beni götürdüğünüz için gerçekten.
<laughs>
O Gravity Gun'ı veren ellerim kırılsın.
<laughs> Buradan mı girelim?
Batu. Gel.
Aa, beni sakın bırakma bak. Hah.
Oğlum gel.
Verdik Gravity Gun'ı floresan
Hah.
Oğlum dur, yarım kalple kaldım.
kafalı adama.
Evet aynı yerdeyiz. Bas Batucuğum.
Oy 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 oy.
Oğlum direkt Titrium'un cennete çık. Oğlum bak önünden geçiyorsun.
Şu onları sen al ya.
Batu arkana gel. Arkana gel. Al. Bak şurada bak, çok var.
Nerede? Aa.
Oğlum girdiğimiz yerde direkt.
Ay 10 tane oldu bile.
Al bak arkana bak.
11, 12, 13, 14, 15, 16.
Oğlum ben kıl payımı kaçırmışım bu kadar bereketli yere.
<laughs> Sen diğer taraflara basmışsın. <laughs>
Vallahi. Aa, kazmam kırıldı. Ulan ultimate kazmayı bitirdim.
Ultimate kazma mı?
Evet.
Abi ne kazdın o kadar be? 23 tane var. Bunlar çok yeterli yani.
Al.
Emin misin? 30 tane lazım gözüküyordu orada.
Dur bakayım, 23, 27 oldu. Tam ne olur abi, ne olur ne olmaz 30 yap. Bir daha basıyorum Miner'ım.
Bence basma. İleride vardır. Bekle. Boşuna kullanma ya.
Var mı? Onları aldım ben hepsini.
Bulursan bana bugün yemek ısmarlıyor musun?
Bulursan bak şu an bir değil de iki tane titüdüm çıkartırsan buradan sana yemek.
Dediğimi çıkartamam. Kazmam yok.
Hayır ya, bul ben çıkartacağım, ben kazacağım. Bul şu an titüdüm burada.
Tamam bekle.
Bir tane, hadi bir tane de olur artık. Bir tane de razıyım. Yok çünkü hiç yok.
Var al buldum. Aha! Aa vallahi buldum.
Dur. Çıkıp çıkmayacağı bağlı değil.
Tepeye bak.
O çünkü şey çakıllı.
Ya aç. Aç. Allah. Aa, arkasında da var.
<laughs>
Arkasında da var. Onu da kıracaksın. Çıktı.
Hayır ya.
Evet. Yemek sepeti.
Hayır ya.
Yemek sepeti. Al kardeşim yere.
Hayır ya. Hayır ya.
Yemek sepeti Trabzon.
Evde emat makinenin içinde kaç tane var?
Makinenin içinde kaç tane var? Makinenin içinde 0.
O zaman Batu bas.
O zaman basıyorum.
Ben bastırmamak için elimden geleni yapmıştım ya.
Şöyle bastım.
Şey diyeceğim, bende 9 tane var.
Bastım.
Şu an 21 tane lazım.
Allah. Ya yürü Batu.
Emat. Tam <laughs> bastığım an.
Yemin ediyorum.
Tam.
Aa, evde de 6 tane varmış.
<laughs> Emat. Ha bu Emat niye böyle ya?
Aa, benim envanter... <laughs>
Hiç gelmeseymişiz buraya Emat.
Vallahi.
<laughs> Burak beni öldürdü gitti ya.
Kısa yoldan eve gidiş oğlum işte. Kendini öldü ya.
Ölemiyorum, setimi çıkarmam lazım.
Çıkar. Onu da ben mi gidip çıkarayım?
Aslında
<laughs>
Şimdi dur. Mekanın sahibi geldi. Yakında sizi arazimden çıkartacağım. Burası benim arazim.
Ya bu çocuğun hastayım sahiplenmesi.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum Burak ya.
Batu ev yap da bir uçurayım ya. Bu sezon bir enayi evi uçuramadık ya.
Sen yayında ev uçurmak istiyorsun ha?
Yapın da uçuralım. Aha.
Sana uçuramayacağın şekilde bir ev yapayım da sen gör.
Yap yap.
O Arşimet gemin bir işe yaramayacak. Ulan oğlum! Bak kayıtlarla sabit, daha demin kalbimi çaldınız.
<laughs>
Kalplerim azaldı, sonra geri geldi.
neyini çaldık?
Kalbimi.
Kalbini...
Oo, flash'ımı çalmışlar.
O
Flash'ımı. Flash. Flash.
ne fleşi?
Yalan söylüyorsun, ben flash falan yapmadım arkadaşlar.
Flash kimde? Flash kimde?
Emat çıkar.
Aa!
Evet.
Pislik yakacaktı.
Oğlum envanterimdeki gereksiz şeyleri yakıyorum.
Oha.
Buğra çaldı.
Şimdi Burak'ın ampul kafasını patlatma patlatmaz mıyım?
Işık kafalı herif.
Ben doktor. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır ya.
Oğlum sen beni iyi mi sandın lan?
<laughs>
Sana bugünden beri iyilik mi yapacağım sandın?
Yaktı mı cidden?
Al. Git biraz uzayın derinliklerine düş.
Abi inanamıyorum ya. Gerçekten yaktı ya.
Evet. <laughs>
Buğra
Yap bakayım yeniden.
Gerçekten yaktı ya. O böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Oha, ne oldu, 2 saattir sana iyilik yapıyorum mu sandın Batuhan Çelik?
Arkadaşlar keşke ışıksız kalsaydık. <laughs>
Data Drive mıydı?
<laughs>
Ha, Data Drive. <laughs> Abi yuh ya. Titanium var. Evet, titanium nuggetlarımız, ingotlarımız. Neyse Allah'tan.
Onları da bir çalayım hemen. Dur bir saniye.
Allah'tan evimde var ya onlardan. Yazdım ama bunları kenara. Yazıklar olsun.
Aa, beni uçuruyor Aman abi.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben...
Emat sen de bana gülmüştün. Sen de bana gülmüştün. Peki Emat. Sana bir soru.
Efendim.
Evet.
BugraaK mı yoksa ben mi?
Hanginiz pizza daha hızlı alırsa?
Dur oğlum, pizza deme, adam şimdi yemeği hatırlayacak. Dur. Evet arkadaşlar
Aa, yemek borcu
<laughs>
şimdi
vardı.
Ya sence ben neyi hatırlatmaya çalıştım?
<laughs> print'e basıyorum.
Burak'a al şuna yemeğini.
Print'e bastım. Print'e bastım. Araya yemek memek yok arkadaşlar.
Bak. Düşmanlarım yüklenmeye başladığı zaman ben.
Vay güzel bak, adam çetin ceviz bir adam, görüyor musun?
Aha.
Düşman geldikçe seviniyor işte. Bana böyle adamlar, böyle düşmanlar lazım.
Oh my god Batu.
Evet Strange, kavuşuyoruz tekrardan.
O ne kadar güzel oldu, ne kadar güzel oldu.
Kavuşuyoruz tekrardan Strange'le.
Taş yok. O taşı yok, taşı yok, taşı yok, taşı yok.
Taşı
Batu bak.
Ne yapıyorsun Burak?
yok, taşı yok. Şu an taşsız. Bak bak bak, gaz çıkartıyor ya.
Batu.
Bir de havada çıkarttıkları yetmiyormuş gibi.
<laughs>
Evet, Doktor Strange'in üstünü, botunu.
Her türlü gaz çıkartabiliyorum lan.
Hop dur dur dur. Dur bırak.
Özür dilerim.
Bırak dur.
Oo, pelerin bak benimki gibi kıskanmış.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar
Bunun sadece bot ayak şeyi de olması lazım. Pantolonu da olması lazım. Heh tamam.
E tamam.
çalmıştım da pardon.
Ay süper süper süper. Şimdi izle. Şimdi izle mevzuyu.
Hadi ya.
Oğlum pelerini çok iyi.
Ya.
İzle şimdi mevzuyu. İzle şimdi mevzuyu.
Benimki daha güzel.
Bak A, D, A, D, A, S, V, A, D. Hoppa.
Oo! İllüzyon.
Biz bir Batuhan Çelik'e kaldıramıyorduk. 5 tane oldu abla. Aa!
Aa, ye.
Dolduruyor. Woo!
Oo, this is a... Oo, da...
İşte bu özellik en iyisiydi.
<laughs> BugraaK, bak seni baş düşman olarak seçti, görüyor musun? Bak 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 bak.
Bak. Etrafına bak, etrafına. Ha, bak.
Bak sen şu işe.
Aa, dronlar.
Dronlar bana ne
Dronlarım seni
Arkadaşlar burada sıkı bir dövüş dönecek galiba.
yapabilir? Dronlar bana ne yapabilir?
Ben arada kalmayayım.
<laughs> Ya eyvah.
<laughs>
Burada sıkı bir dövüş dönecek. Ben arada kalmayayım. Çıktım ben.
Doktor Strange niye uçmuyor? Hah, uçuyor. Uçmaz mı?
Uçuyor.
Uçmaz mı ya?
Daha uçma yasını.
<laughs>
Aa, pelerine bak.
Pelerine bakalım.
Uçuşunu.
Oha, pelerini çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Çok güzel pelerini.
Var mı sende böyle roket nitro tuşu?
Abi aşırı güzel pelerini.
Ha?
Ya bak BugraaK. Şimdi biz gaz çıkartmayız.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok havalı. Aşırı havalı.
Aşırı güzel ya. Aşırı beğendim ya.
Aşırı havalı.
Emad sen de, senin neyin var?
<laughs> Ona hiçbir şey...
Ben çıktım. Benim korkum var. <laughs>
<laughs>
Hadi gelsene. Ne oldu?
Gücünüzden korkuyorum.
Oğlum BugraaK. Bir dakika, şimdi ben sana ne yapacağım biliyorum. Ben şimdi hemen şöyle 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 şöyle.
Aa. Bana büyüyle mi beni korkutacaksın? Ha? Büyüyle mi korkutacaksın Strange?
<laughs> At.
Taşı bana ver.
Aa, daha taş yok. Dur. Daha ne oluyor be? Allah Allah.
Taşı bana ver Strange.
Daha ortada taş maş yok. Al bakalım sana kalkan.
Bakalım nasıl geçirmiyor değil mi?
<laughs> Geçirmiyor tabii.
Oh, Strange.
BugraaK. Bir gün bu kalkanlar ortadan kalkacak. Ve biz yüz yüze geleceğiz.
Yüzsüzlerle yüz yüze gelmiyorum.
Oy!
Seni.
Saygısız. Hadi bakalım hangisi benim? Ha? Bu beni. Bu beni.
Seni bulursam
Bu beni. Ha, yemeği iptal mi etmeyecek?
bir şey diyeceğim. O zaman şöyle bir şey yapalım. Beni bulursan, beni bulamazsan yemek iptal, tamam mı?
Yapalım.
Tamam.
Yo, hayır. Ben kazandım. İkinci bir...
Tamam tamam, ben varım.
Emad, o zaman seninle yemeğine girelim. Emad.
Aha buldu, tek attı lan.
<laughs> Tek attı.
Gel lan buraya.
Oha.
<laughs>
Burak'a hemen siparişleri veriyoruz.
Batu ikiye...
İçine beni bulup öldürmek de dahildi.
Aha Batu.
Evet. Arkadaşlar.
<laughs>
Strange'i yaptık. Artık Burak'la nasıl aynı yerde yaşayacağız bilmiyorum ama gördüğünüz gibi, şekil A'da gördüğünüz gibi artık nasıl aynı yerde yaşayacağız bilmiyorum ama sanırım Burak'ın yeni bir ev yapması gerekecek ve benim arazimden çıkması gerekecek.
Al öldürdük de. Lan.
O zaman <laughs> kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bir sonraki
<laughs>
Bye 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 bye.
Crazy Craft bölümünde görüşmek üzere. Bye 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 bye.
Bye bye.
Patrick, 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 sakin Patrick.
Ver ışığı, ver ışığı.
Sıçıştayız.